Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ediyorum.
Ahmet Bey, sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım. Sektöre giriş hikayenizi kısaca bir dinleyelim sizden.
Ee, şöyle, e, bu partikül filtre katalizör e, konusuna biz iki bin on yılı e, ile başladık. E, önce makineler üreterek başladık. E, partikül filtreyi araçtan söküyorduk, e, götürüp yıkayıp tekrar getirip takıyorduk. Bunlar uzun bir e, işlem, uzun bir süreç. E, şeyi de yoruyor, ustayı da yoruyor, araç sahibini de yoruyor. E, fakat şu son dört yıldır e, aşağı yukarı iki bin on sekizin sonu itibariyle diyelim, e, araç üzerinde biz bunu yapmayı başardık. Hiç sökmeye gerek yok. Ölçerek, önce ölçerek, sonra uygulayarak, tekrar ölçerek e, neticeye ulaşabiliyoruz. Dolayısıyla hikayemiz iki bin on dokuz, iki bin dokuz, iki bin on gibi başladı ise de bugün itibariyle geldiğimiz son nokta diyebiliriz. E, başarılı bir nokta diyebiliriz.
Güzel. Şimdi Partex markamızı oluşturmuşsunuz. Bu da hayırlı olsun. Hem ülke ekonomisine hem de yurt dışına ciddi bir tanıtımlarla ilerliyor bu süreç.
Eyvallah.
Şimdi bu basit pratik çözüm şoförlere, araçlarına performans açısından da çok ciddi bir katkı sağlıyor.
Kesinlikle.
Ekonomik olarak da gayet uygun bir çalışmadan bahsediyoruz. Siz bunu e, nasıl ilerletiyorsunuz? Bu dağıtım ağını nasıl sağladınız? Hani Türkiye'de ve yurt dışında ne durumdayız? Çeşitli fuarlarda takip ediyor musunuz?
Şöyle, e, aslında Türkiye pazarında hemen hemen her il ve ilçede varız diyebilirim. E, oldukça e, örgütlü konumdayız. E, birçok il ve ilçede ürünümüz kullanıyor. Başta büyük şehirler olmak üzere. E, bayi hani bir ilde bir kişiye vermek şeklinde değil, bir ilde çok kullanıcı aslında bizim ürünümüzü kullanabiliyor. Yani esnaf anlamında söylüyorum. E, servis e, ya da e, oto tamirhanesi anlamında söylüyorum. E, dolayısıyla oldukça geniş bir ağımız var orada. Fakat biz bunun asıl pazarının yurt dışında olduğunu biliyoruz. Yurt dışı dediğimiz yer neresi? Avrupa. Yani Euro bölgesinde dizel çok fazla kullanılıyor. Dolayısıyla biz e, geçen senede, bu senede hem fuarlara sürekli katılıyoruz. Yani bu e, Automechanika sektör fuarlarına katılıyoruz. Yurt dışında da katıldık. Geçen sene İngiltere mesela çok verimli geçti. E, Fransa'ya katıldık keza. E, her yıl e, şeye katılıyoruz. E, Türkiye'de düzenlenen Automekanika'ya, TÜYAP'ta düzenlenen, evet çok büyük bir sektör orası biliyoruz.
Evet, TÜYAP'ta özellikle.
E, dolayısıyla yurt dışı pazarlarını da e, boş bırakmıyoruz. Oralara da ulaşmak istiyoruz açıkçası.
Hedefimiz biraz daha ihracat ve yurt dışı pazarında sahibi olmak, değil mi? Söz sahibi olmak.
Aslında halen, aslında halen e, yurt dışına ürün satıyoruz. İhracatımız e, gayet iyi, artırarak devam edeceğiz. Geçen hafta Dubai'ye gönderdik. Geçen altı ay önce de göndermiştik. Aynı firma tekrar tekrar mal alabiliyor. Bu bizim için çok önemli. Önümüzdeki hafta Romanya'nın malı hazırlanıyor. Geçen hafta, e, iki hafta önce veya üç hafta önce İngiltere'ye mal gönderdik.
Güzel, güzel.
Dolayısıyla e, parti parti buradan sürekli mal gidiyor. E, sevindirici olan şu, aynı firmalar tekrar tekrar sipariş verebiliyorlar.
Teknik olarak e, sürücülerimiz nasıl bu işin yürüdüğünü, nasıl yapıldığını, değişik yöntemleriniz var ama pratik, hızlı bir çözüm.
Hı hı.
Şimdi bize onu bir anlatın.
Evet.
Değerli izleyicilerimiz de, sürücülerimiz de anlasınlar.
Ee, ürünümüzün adı Partex. Ee, burada görüyoruz.
Evet.
Ee, biz bunu yurt içi, yurt dışı pazarlara e, sunduk. üç dört yıldır da e, esasen çalışıyoruz ve son derece başarılı bir proses diyebiliriz. Çünkü bizde yapıp da geri dönen, olumsuz dönen nadir, yüzde bir gibiler, yani çok düşük orandalar. Dolayısıyla başarılı olduğumuzu söyleyebiliriz bu alan, bu anlamda. Biz e, iki bin ondan itibaren partikül filtre konusunda çalışıyoruz. Yani epey eski, çünkü partikül filtrenin, katalizörün, partikül filtrenin diyelim hatta e, geçmişi on on iki yıldır, on üç yıldır. Yani biz neredeyse onunla beraber başlamışız. Eskiden makineler üretiyorduk, böyle buzdolabı gibi sanayilere veriyorduk. Önceden partikül filtreyi söküyordu ustalar, götürüp orada e, temizliyorlardı. Daha sonra getirip tekrar takıyorlardı. Bu yarım gününü alıyor ustaların. İnsanların da zamanını kaybettiriyordu. Dolayısıyla biz o projeden tamamen vazgeçtik. Şimdi yeni e, çalışmamız araç üstünde partikül filtreyi sökmeden önce ölçerek, uygulamayı yapıp bir daha ölçerek neyin ne olduğunu hem e, sürücülere de göstererek, paylaşarak bütün bilgileri, dolayısıyla bir yere varıyoruz.
Evet.
E, şu ana kadar yapmış olduğumuz çalışmalar bundan ibaret.
Şimdi sizin iki tane yöntem var değil mi? Çok kısa kısa, biri bu, biri de o.
Doğrudur. Birisi biraz daha profesyonellik arz eder diyelim.
Şöyle estetik olarak görsün değerli izleyicilerimiz.
Evet. E, bu nedir? E, bu o oksijen sondası dediğimiz, bakın partikül filtre şudur, görebiliyor muyuz bilmiyorum.
Bu ucunu,
Şurada hemen e, partikül filtre burada. Partikül filtrenin giriş tarafında bir oksijen sen- sensörü ya da lambda sondası dediğimiz.
evet.
Bunun ucu tam da ona uyacak şekilde hazırlanmış. Dolayısıyla önce ilacımızı katıyoruz, e, takıyoruz sisteme.
Tamam, tamam.
E, buradan veriyoruz. Bu şarjlı olduğu için tetiğine bastığımızda böyle e, oraya e, zerk, zerk ediyoruz.
Bağlıyorsunuz. Oraya direkt uygulamayı yapıyor. Aha.
Evet, fakat bunu yapmadan önce her zaman yaptığımızı bir daha yapıyoruz, ölçüyoruz.
Önce bir ölçüm var.
Manuel olarak ölçüyoruz. Aslında diagnostik cihazlarla da ölçülebilir. Fakat diagnostik cihazlarda bir kısım yanılgılar oluyor. Ayrıntısı biraz fazla. Dolayısıyla oraya girmeyelim. Ama biz herkesin gördüğü işte kaç geri basıncını ölçüyoruz. Neyi ölçüyoruz? Mesela adam diyor ki neyi ölçüyorsun?
Evet.
Aracı çalıştırdığımızda, gaza bastığımızda yaktığını atması lazım. Atmıyorsa partikülte tıkandı demektir. Buna aslında araç kabızlığı bile diyebiliriz.
Evet.
Neden? Çünkü yaktığını atması lazım. Atamıyor. Atamayınca daha çok gaza basıyorsunuz. E, araç çekmiyor. E, bunlarla karşılaşıyoruz. Dolayısıyla öncesini ölçüyoruz. Geri basınç.
Tamam. Tamam.
Milibar olarak ölçeriz. Ölçtük diyelim, çalıştırdık. iki bin beş yüz devirde bizim standardımız budur. iki bin beş yüz devirde bunun kırk elli bandında olması lazım. Temizse. Değilse onun üstündedir.
Evet.
Yani yetmiş, seksen, yüz, iki yüz, üç yüz. Bunlar tıkalı demektir.
Tamam.
Aldık, kaydettik, cebimize koyduk bilgiyi.
Evet.
Uygulamaya başladık.
Başladınız, yaptınız uygulamayı.
Uygulamayı şununla da yapabiliyoruz çünkü bu amatör serum yöntemi, tabii tabii.
Siz bunu böyle e, hastanelerdeki dediğimiz serum yöntemi gibi bunu da yapabiliyorsunuz böyle.
Hemen e, kapağını, bunun kendi kapağını çıkartıyoruz.
Tamam.
Şu kapağını çıkartıyoruz.
Evet.
Bunu takıyoruz.
Bu takılıyor.
Bunu taktık. Hemen şuradan eğdirip veriyoruz. Bu şekilde verdiğimizde üç beş dakika içerisinde bunu çalıştırarak yapıyoruz bu işlemi.
Evet. Araç çalışır vaziyette olacak.
Evet. Ee, ve buradan önce aslında bir uygulamamız daha var. Eğer çok tıkalıysa biz bunu çok kullanıyoruz.
Evet.
Bu aktivatör dediğimiz, yani buradaki ilacın kuvvetini ikiye üçe katlayacak şekilde artırıyor. Dolayısıyla da e, ekleyebiliyoruz.
Bunu da ekleyebiliyorsunuz yani. Tamam.
Eklersek daha da iyi bir netice elde.
Daha mı iyi bir sonuç alabileceğiz?
Aynen, aynen.
Tamam. Peki şimdi bu iki bin dokuzun ortalarından itibaren artık çıkan tüm yeni nesil araçlar üzerinde de özellikle dizel araçlarda anladığım kadarıyla bu çalışma gereksinim arz ediyor. Böyle gözlemliyoruz değil mi?
Evet, gün geçtikçe de bu artıyor tabii.
Peki. Şimdi e, sizi tercih eden şöyle birçok yerli yabancı müşteri portföyünüz var. Onlara bir teşekkürünüze cümlelerinizi toparlayalım.
Kesinlikle. Ee, yani kullanıcılarımız e, hakikaten güzel bir prosesle karşı karşıya olduklarını zaten kendileri e, biliyorlar. Kullanmaya devam etsinler. Eksik, nok- noksan ya da sormak istedikleri bir şey varsa bizim şişelerin her birinin üstünde adres ve numaralarımız var.
Evet, evet. Her şey mevcut.
Ee, buradan bize anında ulaşabiliyorlar. WhatsApp üzerinden ulaşabiliyorlar. Dolayısıyla dediğim gibi bilgi eksikliği olduğu için bilgi, bilgi birikimini birlikte tamamlamış oluyoruz. Ee, ben tüm kullanıcılarımıza, e, şeylerde dahil, sürücülerde dahil olmak üzere ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Evet, evet.
Bizi izlemeye e, devam etsinler.
Devam etsinler. Peki bu iddialı çalışmamızda biz de markanıza ve size başarılar diliyoruz. Çalışan tüm kadronuzla ilerleyen süreçte e, Partex'in farklı bir hizmetinde tekrar görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık. Sağ olun.